Sür rölans.
Aa, iyice kumara çevirdiniz vallahi.
Aman canım, nesi kumar işte, vakit geçiriyoruz şurada.
<laughs> Doğru.
Hadi.
Kuaföre randevum vardı bugün, gidecektim, evet.
Gidersin, 2 el sonra gidersin.
Bugünlerde hiç şansım yok, biliyor musun?
Çocuklar bir şey diyeceğim, Mualla'nın yeni evini gördünüz mü? Anlatılır gibi değil.
Yeni dekore
Ah, evet, evet,
Şanslı, evet, çok şanslı yani.
İşte bak bugün şanslı, ne güzel bir kağıt çektim.
Böyle bir ev.
Harika.
Joker geldi galiba. <laughs> Oyunda hep şansın vardır senin zaten.
Yani şimdi gidiyorsunuz öyle mi?
Başka çare var mı?
Seni bir daha görmeyecek miyim?
Yo, görürsün. Ben arada bir gelirim.
Sahi mi?
Tabii, ben gelirim. Anam beni ıslatır. Ben sırılsıklam. Oo!
Şu şirin halin yok mu? Öyle hoşuma gidiyor ki.
Senin her halin benim hoşuma gidiyor. Anandan istesem seni bana zaten vermez de... Hele şimdi evimiz barkımız da yok. Hiç vermez.
Vermezse vermesin. Ben sana kaçarım.
Sahi mi? Allah! Peki bana kaçacaksın da ben neredeyim? Benim seni kaçıracak evim yok ki.
Canım sokakta kalacak değilsin ya. Nasıl olsa bir evin olacak.
Olacak değil mi? Gel öyleyse. Hala!
Ay! Aa!
Biz evlenmeye karar verdik.
Biz de! Öyle değil mi?
Evet öyle.
Halal, Allah'ın izniyle kızını bana verir misin?
Allah'ın izniyle ben bunu alabilir miyim?
Deliler, susun! Evimiz elden gidiyor, sizin aklınız nerede?
Nerede?
Doğru ya.
Önce başımızı sokacak bir yer bulalım, sonra evlenirsiniz.
Tabii sonra evlenirsiniz.
Aa, sen nereden çıktın?
Evden kaçtım geldim.
Aa, olur mu öyle şey, doğru evine.
Zaten başımız banla dertte. Hadi hadi hadi.
Gene kaçırdık maçırdık zanneder.
Hiçbir yere gitmem. Burada kalacağım.
Hoppala, bir bu eksikti.
Oğlum bak, baban gelip bir laf ederse bu sefer kafasını kırarım.
Oh, eline sağlık.
Ne diyor bu ya? <laughs>
Zaten hiç sevmiyorum.
Aa, olur mu? O senin baban.
Ama o da beni hiç sevmiyor ki.
Sevmez olur mu? Her baba çocuğunu sever.
Tabii, benim babam da beni çok severdi. Her gün eşek sudan gelinceye kadar döverdi. Hem de ne dövme. Böyle seviyor.
Benimki sevmiyor. Ben sizin aranızda daha mutluyum. Sevgiyi sizden öğrendim.
Aldık mı başımıza belayı?
Şuradan şuraya gitmem. Nedir bu haliniz? Niye somurtuyorsunuz? Oysa sizler gülünce çok güzel oluyorsunuz. Hadi gülün. Hadi be, hadi gülün hadi ya. Hadi gülün.
Doğru söylüyor. Öldük mü be?
Aman! Evi yıkacaklarsa yıksınlar.
Arpacık kumrusu gibi düşüneceğimize son günlerimizi en güzel şekilde geçirelim. <laughs> Yaşa be ufaklık, bize hayat verdin.
Canım!
Ahmet nerede diyorum sana?
Aman ne bileyim ben!
Sen ne bilirsin zaten? İşin gücün gezmek tozmak, konken oynamak.
Ne yapacaktım yani? Ben senin çocuğunun dadısı mıyım?
Hayır, annesi olacaksın. Başımıza gelenleri gördün. İnsan biraz dikkatli olur.
O zaman sen de çocuğuna bir bekçi tut.
Sana akıl sormadım.
Öyleyse başımın etini yiyip durma! Aman bıktım hepinizden!
En iyisi polise telefon etmek. Tahmin ediyorum nereye gittiğini keratan.
Çok güzel, çok! Gelsene kardeşim sen de buraya. Eyvah babam!
İşte, oğlum burada. Gel buraya. Bunlardan davacıyım. Çocuğumu kaçırdılar.
Hayır, biz kaçırmadık.
Ben kendim geldim.
Sus! Sen karışma! Bu ikinci oluyor.
Vallahi kendim geldim baba.
İşte çocuk söylüyor, kendi geldi.
Kendi geldi.
Bu durumda bizim yapacağımız bir şey yok. Müsaadenizle.
Güle güle komiserim.
Güle güle komiserim.
Ne haber? Yine şiştin mi Haydar Bey? <laughs>
Ben size gösteririm. 3 gününüz kaldı, 3!
3 gün sonra burası bir harabe olacak. Kaçacak yer bulamayacaksınız. Makinelerim sizleri bile paramparça edecek. Pis köpekler! Sen de yürü bakayım, yürü! Ben sana evde gösteririm. Yürü!
3 günümüz kalmış.
Sonunda yıkacaklar. Ha?
Her şey bitti mi yani? Elimiz kolumuz bağlı mı kalacağız?
Hayır.
Ya ne yapacağız?
Direneceğiz.
Neyle?
Kanımızla, canımızla. Burasını yıktırmayacağız.
Başarabilir miyiz?
İstedikten sonra başarılmayacak hiçbir şey yoktur.
Peki öyleyse. Savaşa hazır olalım. Onun makineleri varsa bizim de elimiz kolumuz var.
İsterse topla tüfekle gelsin. Hadi hodri meydan!
Herkes iş başına!
Ha şöyle. Gel
Koy, koy, koy şunu.
Hadi tut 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 tut. Yavaş. Ay ay ay. Aferin size. Çekil, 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 çekil. Şöyle üstünüzü örteyim, üşümeyin. Aferin. Hadi iyi uykular. Sen de uyumadın. Hı? Hadi iyi uykular yavrularım. Sen de şöyle dön bakayım.